Cumhurbaşkanı Erdoğan, annesi Tenzile Erdoğan'ın ölüm yıl dönümünü yıllar önceki birlikte çekildikleri fotoğrafla andı. Erdoğan, arşivinden çıkardığı fotoğrafı, annem, notuyla paylaşması görenleri duygulandırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, annesi Tenzile Erdoğan'ın onuncu ölüm yıl dönümü dolayısıyla birlikte çekildikleri ve daha önce hiç paylaşılmamış bir fotoğrafını sosyal medya hesapları üzerinden paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sosyal medya hesaplarından annesi Tenzile Erdoğan ile çekilen bir fotoğrafını "annem" mesajıyla paylaştı. Erdoğan'ın annesiyle yıllar önce çekildiği fotoğrafı görenler, oldukça duygulandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın annesi Tenzile Erdoğan, yedi Ekim iki bin on bir'de yaşamını yitirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın annesi Tenzile Erdoğan'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.